Herkese yeni bir vlogtan merhaba. E, bugünkü vlogumuzun konusu yüksek lisans mezuniyeti. E, şimdi benimle beraber mezuniyete gidiyoruz. Ben e, yüksek lisans yapıyordum İstanbul Teknik Üniversitesi'nde. E, bu videoyu da hem sizinle paylaşmak istedim hem de bana e, ufak bir hatıra kalsın istedim bu yıllardan. E, iş çıkışında oluyor. Hani güzel oldu bu. E, altı buçukta başlıyor. Bugün cuma. E, lisansla beraber olacakmış. E, E, hani ne kadar sürer eder bilmiyorum ama hani sonrasında da arkadaşlarımızla yemek yemek istiyoruz. Ee, inşallah böyle çok bunalmadan, yani saat altı buçuk olmasına rağmen, çünkü hava kararmıyor ve çok sıcak. Ee, bir de şimdi buradan daha Ayazağa'ya gideceğim, karşıya geçeceğim. İnşallah çok yorulmam. Yani kaç yılın emeği var. Lisans eğitimimden hemen sonra başladım ben yüksek lisansa. Yani yirmi beş yaşındayım, yirmi beş yıldır sürekli okuyor gibiydim ve işte geçtiğimiz haftalarda tezimi teslim ettikten sonra ilk defa bir hafta sonu böyle tez, ders, ödev gibi bir şeye bakmadım. Böyle çok garip gelmişti. Ee, güzel de bitirdim. Çok da mutluyum. Ee, hani farklı bir ekol de gördüm. Kendim e, Gazi mezunuyum. E, Gazi'den sonra İstanbul'da da İstanbul Teknik Üniversitesi gibi bir yerde e, yüksek lisansımı yapmak bana çok şey kattı. E, yüksek lisans yapmak isteyenler de e, işle beraber zor oluyor ama gerçekten e, hem iş anlamında hem de farklı bir ekol görmek anlamında çok şey katıyor size. E, bu yüzden değerlendirmenizi de öneririm. O zaman ben şimdi üç vesait yaparak mezuniyetime gidiyorum. Orada görüşürüz. Elbisemi göstermeden gitmeyeyim dedim. Ee, burada da ayakkabımı ve cübbemi koydum. Yani şöyle şık. Zaten cübbenin altında çok belli olmayacak. Fazla abartmadan düz bir elbise giydim. Ve okula giriş yaptım. Tüm işte insanların ailesi, çevresi gelmişti. Bayağı kalabalıktı okul. Çok kalabalık ha, şaka maka. Lisansla beraberiz ya. Dün doktora mesela çok küçük bir salonda yaptılar, bitirdiler. Ve şu kalabalığa bakar mısınız? Yani herkesin ailesi, arkadaşları falan gelmiş. Ben bir tık kendimi kötü hissettim ama yani yüksek lisans, lisansta sonuçta ben de ailemle kutladım. Yani böyle herkesin elinde çiçekler falan görünce de e, eski günlerimi hatırladım açıkçası. Çok kalabalık ama çok güzeldi ortam. Böyle birkaç metrede bir fotoğraf çekim alanları koymuşlardı. Herkes ailesiyle veya arkadaşlarıyla çektiriyordu. Sonunda sıra bize geldi. Ha?
Ya video muydu?
Evet.
Daha sonra misafirleri tribün girişine, bizleri de stada almaya başladılar. Gerçekten aşırı kalabalıktı. Bakın saat şu anda yedi, yedi buçuk ama hala güneş tepedeydi. Yani yorucu, bir de biz bunun altında oturduk arkadaşlar. Ee, ama değer mi? Değer dedik ve bekledik. Gerçekten çok büyük bir alandı. Herkes çok heyecanlıydı. Güzel bir atmosfer vardı şaka bir yana. Mezuniyet hocaların kortejiyle başlamış oldu.
İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın İsmail Koyuncu ve öğretim üyelerimiz, siz değerli misafirlerimizi, İTÜ ailesinin kıymetli mensuplarını saygı ve sevgiyle selamlıyorlar. Bunlar dünya çapında bir teknik üniversite olarak eğitim, öğretim, araştırma ve geliştirme çalışmalarını başarıyla yürütüyor. İki buçuk asırlık dev bir çınar ve o çınarın kökleri, dalları ve yaprakları bugün burada. iki yüz elli birinci yıl mezuniyet töreninde siz değerli mezunlarıyla ve çok kıymetli ailelerimizle bir arada. İşte iki yüz elli yıllık teknik üniversite birikiminin meşalesini taşıyan
Töhfələr verirsiniz. Təbrik edirəm.
Rector Koyuncu, academic authorities, professors, and staff of the Istanbul Institute of Technology. My university and I T U are partners, together with other eight European universities of E L I S A.
Ve sıra sahneye çıkmaya geldi. Teker teker isimlerimiz okunup sahneye çıktık. Tam bu yürüme esnasında artık gerçekten kendimi çok rahat hissediyordum ve erdiğimi düşünüyordum muradıma. Sahneye çıkıp belgelerimizi aldık ve tebrikleri kabul ettik. Şu kalabalığa bakar mısınız? Herkesin içerisinde büyük bir gururla mezuniyetimizi kutladık. Gerçekten iyi ki İTÜ'de yüksek lisans yapmışım. Benim için çok özel bir gündü.
Biz de basamadık ama gördüğüm kadarıyla inşaat fakültesi hazır değil mi?
Sahneden indikten sonra bu şekilde son bir stadı turladık. Misafirlere selam verdik. Ee, benim için çok güzel bir gündü. Siz de yanımda olun istedim. Ee, hayatımdan vlogları paylaşıyorum. Beni takip etmek isterseniz takip edip beğenirseniz de çok mutlu olurum. Hoşça kalın.